Marmara depreminin yirmi üçüncü seneyi devresi, devriyesindeyiz. yirmi üç yıl geçti. Öncelikle Marmara depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Ee, her yıl olduğu gibi bu on yedi Ağustos'ta deprem konusunda vatandaşlarımızı e, bilgilendirmek, vatandaşlarımıza etkinlik yapmak suretiyle e, AFAD konusunda, depremler konusunda ve diğer afetler konusunda farkındalık yaratmak istiyoruz. Bugün de Şanlıurfa'nın Piazza Alışveriş Merkezi'nde buraya gelen vatandaşlarımıza küçüklerden büyüklere kadar e, afet ve acil durumlarla ilgili, depremle ilgili e, bilgiler bu standta vermekteyiz. Bu e, etkinliği e, düzenleyen Eğitim Şube Müdürlüğümüze, buna katkı sağlayan gönüllü e, AFAD e, personelimize, e, stajyerlerimize e, ve buraya ilgi gösteren tüm e, vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımızın ve özellikle gençlerimizin afet gönüllüsü olmasını arzu ediyoruz. Ve yine AFAD Başkanlığımızın bir mobil uygulaması var, Afet Acil diye. E, tüm e, e, Şanlıurfalı hemşerilerimizin bu Afet Acil mobil uygulamasını e, indirmelerini telefona ve yine orada gerek e, görsel olarak, eğitim olarak AFAD ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığımızın hazırlamış olduğu videolar var, bilgiler var ve yine büyük bir afet ve acil durumda kullanılan bir mobil uygulama. Bunu da bütün e, vatandaşlarımıza öneriyoruz. E, yine e, bu etkinliğe katılan herkese teşekkür ediyoruz.
Şöyle şu telefon uygulamasıyla ilgili.
Merhabalar, nasılsınız? Şu yakış, e, güzel kıza bir balon vermek isterim. Nasılsınız, ne var? Sağ olun. AFAD gönüllüleri olarak acil yardımlardayız. Siz de AFAD gönüllüsü olmak ister misiniz? AFAD gönüllüsü olmak isterseniz E-Devlet'ten AFAD gönüllü linki var. Orayı tıklayın. Sizi zaten e, şey yapıyor. Linkimiz size götürüyor.